PUBG Mobile'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gene neredeyiz? Erangel haritasında Yasna Polyana'dayız.
Hoş bulduk, ne yapıyoruz?
Al sen de Allah'a emanet. Şimdi afiyet olsun.
Ağla.
Kaan hoş geldin.
Uf. Kafasını iyi vurdum.
Rica ederim, ne demek. Çıktı çıktı. Ben tanımıyorum kendisini ama yani 2-3 defa yayınlarda gördüm, evet. Normal bir şekilde konuşuyoruz. Tanımıyorum. Şahsi olarak konuşmadım. Kaan nasılsın? Ne yapıyorsun? Cem hoş geldin. Hey.
Ağla.
Ay yerim ama. Ama yerim ama. Bakıyorsun. Ah, ay. Sevdalı yengem hoş geldin. Tamam tamam. O Kaan bu tamam. Kaan deme ya Kaan. Ne yapıyorsun yengem? Kızlara şey atıyor, saat geçiyor, ben başında demiyorum, yakışıklı olan cennet karıştı. Evet. Yakışıklı olan sen oluyorsun. Karıştırdım vallahi.
Abi çok iyi ateş etti.
Biraz kanka. Ya o kendini yakışıklı olmak için çabalarını sarf etti ama olamadı.
Ağla.
Kanka ya. Aynen öyle. Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben kaçar yoldayım. Görüşürüz. Teşekkür ederim. Kesene
Yayıncı orada haberiniz olsun.
Biliyorum. Ben de biliyorum. Tamam, Memo hoş geldin. Bir şey diyeceğim. Gio kameram bende gözükmüyor. Hepsi hoş geldin. Hiç gözükmüyorsun. Sadece ismin gözüküyor.
Abi burası niye bu kadar çok karıştı ya? Sana bir şey diyeyim mi? Çok karışıklık var şu an burada.
Murat hoş geldin. Kanka derdin adayla aldım vallahi bıyıklarımı.
Abi sen nereden çıktın? Aklımı aldın reis. Abi 8 kille ayrılıyoruz Polonya'dan.
Bak. Yeni gelecekse bilmiyorum ama.
Çok şey ateş ettik. Tamam aldık. Yan kolsuzluğum tuttu.
Enişte hoş geldin. Evet. Yo. Bana ne ya? Ben erkekler WhatsApp'ını soruyor mu?
Ağla. Lobiye dön. Orada beni sor. Bu de beni öldüren kimdi?
Sağa çıkarsam diye bir şey yok. Mecbur sağa çıkacaksın. Yok anam babam, ben ikimiz gidiyoruz.
Git sor beni onlara. Kim olduğumu söylesinler sana.
Umut Z değil, Umutcan. İki tane Umut var aman Allah aşkına.
Umut Umutcan ya. Ben gelsin. Gelsin. Görüşelim biz onunla. Kim kime sövüyormuş hayırdır?
Gelmez ki, gelmez ki güye git.
Ya ben ayacağım. Ben bakacağım, bulacağım zaten onu. Kim kime sövüyormuş görüşeceğiz. Ben ayacağım ayacağım.
Orada da bu. Ben onu biliyorum.
Ben söveceğim bu sefer.
Oh.
Sana ne be?
Yani oğlum olay kapandı bitti, uzatma daha canım. Ha aynen, yoksa biz bunu
Güzel bir maç mücadelesi.
aynen.
Baktım üstte ZZ diye geldi. Hadi dedim tabii dedim geçeyim.
Aynen. Ondan sonra z z z z z z z z bir oldu, yemin ediyorum bayağı oldu. 50-60 kişi rahat.
Ama tabii şu değil giderdik böyle ince bir
Var. Yani böyle çok anılarımız da var hatta desteğe geçirdiğimiz. Ne günlerde be.
Kanka ben çok bir değil.
Ferman bize bile video var.
Vallahi. Çok merak. Hoş geldin yenge, hoş geldin yenge.
Arkadaşlar. Ha, yenge geldi. Kim bu yenge? Merak ettim seni. Takip ediyorum. Sen de beni takip et. Ediyor musun? Göremiyorum ki bakayım.
Yengem ben seni takip aldım.
Ferman kendine bir yenge yap. Yani bana karı yap.
Var var. Merhaba yenge, hoş geldin.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Zila hoş geldin.
İlave
Neyi var oğlum? Burada attı bak başka var.
Salak insan bir gömer.
İnsan gömer mi oğlum? Dolu kuş var. Hangi evin öldüğünde hepsine mezar aç.
Evet, ben kedim öldüğünde gittim gömdüm, hem de gül şeyinin altına gömdüm güle.
Cenaze töreni hazırladın imam geldi.
Evet, ben imam çağırdım. Okudum, üfledim, öyle gömdüm. Bir de kefende yaptım ona ben. Kefende yaptım ben ona. Mezarını da açtım, mezar taşı da yaptım. Hepsi iyi akşamlar, kendinize iyi bakın.
Yengem görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz. Onu <laughs> bilgilendirmek için kitap okutturduğumuz için de mutlu oldum.
Arkadaşım iyi geceler mi desem ne desem anlayamadım ama dur bir oyun gitti lan. Tatlı rüyalar dostum. Herkese iyi seyirler. Sağ alt kısımdan abone olup bildirim açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.